Evet, selam aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Arkadaşlar, arı ile ilgili bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Malum sonbahara girdik artık. Yavaş yavaş kışa doğru gidiyoruz. Yağmur yağmayan bölgelerde su sorunu çok. Arılar susuz kaldı mı kardeşlerim sorun oluyor. Evet. Bidonları görüyorsunuz. Burada damlama yapmışım. Buysa içine taş doldurmuşum kardeşim. Bir tepsi. Bu tepsi biraz büyük. Biraz gölge yapmışım. Yani su hemen uçup gitmesin kardeşlerim. Şimdi kardeşlerim bir şey anlatacağım da onun için bu suyla ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. Çünkü hem arılarımız susuz kalmasın kardeşlerim, hem suyuna bir şeyler katmak, Vitamix. Mesela daha eskilerde yani ben Vitamix kullanırdım, o toz olanı. Böyle suyuna o ölçüyle olmalı. Tabi her şey ölçüyle olur da onun üstüne yazıyor. Yani 1 litre bir çay kaşığı gibi falan. Ben şu an onu kullanmıyorum. Yani bayağı oldu kullanmıyorum. Ben hep bitkisel kullanmaya çalışıyorum. Çünkü daha iyi. Yani daha faydalı. Ama onu da kullanırız. Fark etmez yani. Sonuçta bizim her <laughs> tarafımız kimyasal olmuş arkadaşlar. Ne fayda? Çünkü haplarıyla hastalanırız. Hastaneye gideriz. Gene hep kimyasal yani. Yapacak bir şey yok. Bari yiyeceğimizden olmasın diye uğraşıyoruz. Evet kardeşlerim. Şimdi bu suyu verirken kardeşlerim, bundan sonra Allah'ın izniyle yani hep kekik suyu koyun verin. Çünkü biz daha önce şerbetle veriyorduk. Ne yaptık? Şerbeti bıraktık. Çünkü şerbet, eğer şerbetle verirsek yağmacılığa sebep olmuş oluruz. Yağmacılık çok olur kardeşlerim. Çünkü kokuyor. Güzel koktuğu için ben geçen gün bir denedim. Şerbetli verdim gene. Keki koydum. Benim arılar hepsi güçlü. Şey yapmışım. Şurada bir tane zayıf arı var. Önce güçlülere verdim. Sonra zayıflara, biraz normal olanlara verdim. Sandığın etrafını hemen sardılar kardeşlerim. Yani ben orada olmasam, müdahale etmesem, verip gitsem de karanlık çökmek üzere yani.
Hemen saldırmaya başladılar. O yüzden biz artık keki, naneyi kardeşlerim şerbete koymuyoruz şu an. Çünkü yağmacılık oluyor yani kardeşlerim, kokuyor. Ha ne yapacağız? Böyle dışarıda suluk yaptıysak ya böyle bir tencereye, tepsiye mıcır taşlarını doldurup su koyup suyun içine de kekik ilave ediyoruz kardeşlerim. Mesela bu 1,5 kiloluk bir kavanoz kardeşlerim. Yani suya koyarken de o kadar şey önemli değil kardeşlerim. Yani ölçü o kadar önemli değil. Yani zararsız çünkü. Ama fazla da olmaz tabii ki. Şöyle. Burası bu şey 3 litre falan alıyor. Ben tahminle döküyorum kardeşlerim. Hem hastalığa karşı hem arılar gelip burada su alırsa bismillah. Yani ne yapıyorum? Bir çay bardağı ilave ediyorum suyumuza. Ondan sonra arılar şimdi suya çok gelirler. Arılarımız bu suydan içtikleri zaman ne olmuş olacak? Yani şey ölmüş olacak. Kekin yani özelliği o. Kötü mikropları öldürüyor. Yani faydalı yani. O yüzden arımız da yese faydalı olacak. Sandığa götürüp de orada kullansa faydalı olacak. Çünkü yani sade su mikrop olabilir, mikrop kapabilir ama arı temizini arada alıyor. Arın şeyi o. Ama biz ne yapıyoruz? Yine kekik suyu koyuyoruz. Bu su da zaten her gün değişiyor. Her gün yani her gün tekrar koymak zorunda kalıyorum. Öbür gün akşama geliyorum. Mesela dün akşam verdim. Bugün akşam geldim. Yani su bitmek üzere, bir şey kalmıyor. Ona göre yani her gün arınıza uğrayamıyorsanız damlama sistemi yapacaksınız kardeşlerim. Benim eve yakındır. Ben yapıyorum. Mesela bu bidonda su var. Buna da biraz ilave ediyorum kardeşlerim. Bu 20 litrelik bir bidon. Bir tane de burada. Bu da 20 litrelik bir bidon kardeşlerim. Bunlara daha biraz fazla veriyorum. Ben sizden önce ayarını yapmıştım. Şimdi kardeşlerim şöyle bir şey var. Yani 1 litre bir su çay bardağı koyabiliyorsunuz kardeşlerim. Bu arımıza çok faydalı oluyor. O yüzden Vitamix eskide ben verirken Vitamix'i suyun içine koyardım. Yani hep Arımızın yani direnci yüksek olmalı. Çünkü ben şu an mesela ne yapıyorum? Bu su olmazsa olmaz. Ama haftanın 3 günü hatta 4 günü kekik suyu ilave etsek çok faydalı oluyor kardeşlerim. Ha buna nane suyu da koyabilirsin. Mesela buna kekik suyu, öbürüne nane suyu koy. Yani öyle yap yani, fark etmiyor. Bunların ada çayı yap ver. Koy suların içine, hiç fark etmez kardeşlerim. Bize faydası olan bu bitkisel çayların kesinlikle arımıza da faydası var. Onun için çünkü hem denenmiş, bilimsel de denemesi var. Yani daha eskilerde kimse bunu bilmezdi. Yani zaten bu ülkede bitkisel tedaviden <laughs> bahsedilince biraz sıkıntı oluyordu eskiden. Yani gerici merici <laughs> derlerdi ama sonradan birden serbest oldu. Bilmiyorum, Avrupa başlayınca bizden de başladılar. Her şeyin hayırlısı. Ama biz kullanalım kardeşlerim. Allah'ın izniyle. Yani faydasını görürsünüz, zararını görmezsiniz. Evet kardeşlerim. Bunu da hep videosunu <laughs> çekmek istiyordum. Dedim ha bugün ha yarın, Allah'ın izniyle bugün nasip oldu. Bunu da çektik. İnşallah siz de arınıza özellikle şerbete sirke koyuyorsunuz bu mevsimde. Yağmacılığı da yani %90 azaltmış oluyorsunuz kardeşlerim. Sirke hem faydalı hem yağmacılığı da önlüyor. Onun için sirkeyi şerbete koyuyoruz. Suya da nane koyuyoruz ya da kekik koyuyoruz. Şimdi buna nane koydun, öbürüne kekik koy. Yani hepsini karıştırmayın kardeşlerim. Belli bir ölçüde yani arı 1 litre suya yarım çay bardağı da yetiyor. Yani şeyinize göre, ona göre ayarlarsınız. Ama fazla olmaz. Yani fazla sıkıntı olabilir. Yani 1 litre bir su bardağı koysan yani bir şey olmaz ama risk almaya gerek yok. Sıkıntı olabilir yani, dokunabilir hayvanlara ya da gelip içmez, ağır gelir, bir şeyler olur. Çünkü bilmediğimiz şeyi yapmamalıyız. Onun için kardeşlerim yani bu şekil 1 litre bir çay bardağı en güzeli, en iyisi kardeşlerim. Ne fayda. Evet kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ne fayda.